Dünya vatandaşlığı üzerine kısa bir sohbet yapmaya ne dersiniz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Biraz gelsin arkadaşlar. Bu bir canlı yayın, Instagram Live. Sonradan kayıttan izleyenler de olacaktır muhtemelen. Bir yirmi yirmi beş dakika sohbet edeceğiz. Dünya vatandaşlığı üzerine konuşacağız. Türkiye'deki durum hakkında konuşacağız ve bu durumun üstünde biz neler yapabiliriz? Nasıl bu durumun üstüne çıkabiliriz? Biraz bundan konuşacağız. Zaten yarın on altı Aralık akşamında keyifli, daha detaylı konuşacağımız bir kaçış planı seminerimiz olacak. O da online, o da ücretsiz bir seminer zaten. Hepinizi ona bekliyorum öncelikle. Benim biyomdaki linkten kaydınızı yapabilirsiniz. Bu böyle önden kısa bir sohbet olsun dedim. Biraz nabız yoklayalım. Ee, Türkiye'de son haftalarda çok maalesef negatif olaylar yaşandı. Yaşanmaya da devam ediyor. Nasıl hissediyorsunuz? Neler yapabiliriz? Burada kısa bir sohbet edip geri kalan sohbeti de kaçış planı seminerine taşıyalım istiyorum. Öncelikle nasılsınız? Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl? Yani bunu genel konjonktürün, genel havanın negatif olduğunu bilerek soruyorum zaten. Yani soru şeyim, arkadaşlar nasılsınız? Umarım herkes iyidir değil. Yani durumun hüznünün ya da <laughs> negatifliğinin farkındayım. Ben şöyleyim, genel olarak söyleyeyim. Sizler de bu arada yazın lütfen. Nasılsınız? Nasıl hissediyorsunuz? Keyfiniz nasıl? Tüm bu konjonktürde. Ben de bu arada ben nasıl hissediyorum onu söyleyeyim. E, biliyorsunuz yani bu senenin on bir ayı yurt dışındaydım. Yurt dışındaydım. E, bunun iki ayı Peru'da, üç ayı Meksika'da, dört ayı Amerika Birleşik Devletleri'nde. Sonra geldim iki hafta bir İstanbul'daydım işlerimi halletmek için. Sonrasında da bir aydır İtalya'daydım. Daha yeni geldim. iki gün önce zaten geldim Türkiye'ye. Bundan sonraki planımdan emin değilim. Çünkü şimdi şeye çok odaklandım. Benim kaçış planı seminerlerime, eğitimlerime çok odaklandım. Türkiye'deki özellikle şu anki durum biraz bana şunu da hissettiriyor. Artık biraz bir misyonumun olduğunu da hissediyorum. Çünkü bu ülkede korkunç iyi bir potansiyel var. Çok genç, çok kafası çalışan insan var. Kendini geliştirmeye açık ama ne yapacağını tam bilemeyen çok insan var. Ben de o insanları tabii ki kendimi böyle bir süper kahraman olarak görmüyorum. Hadi gelin değil ama ben bu hayatı nispeten yaşayabilen biri olarak işte dünya vatandaşı, istediği yere gidebilen, o donanımlara sahip, İngilizce akıcı konuşan, yabancı firmalarla çalışıp döviz kazanabilen vesaire vesaire. Yani bu ülke konjonktürünün biraz üstüne çıkmış ya da dışına çıkabilmiş biri olarak bunu gerçekten yapmak isteyen, buna emek vermeye hazır olan insanlara da yardımcı olma konusunu bu beni motive ediyor açıkçası. Bu tabii ki benim işim. Bundan para da kazanıyorum. Ee, ama buradaki en önemlisi benim için gerçekten insanlara bu konuda hazır olan, bunu yapmaya, bu kapasitesi yeten, daha doğrusu çünkü kapasite geliştirilen bir şey. Yani doğuştan Dansa bu konudaki donanımları kazanmaya hazır olan insanlara yol gösterme, yardımcı olmaya da bu yolu birlikte yürüme konusunda oldukça motiveyim. Yani bu Türkiye'deki bu boktan durum beni böyle motive etti. O yüzden ben de zaten önümüzdeki altı ay daha çok birebir eğitimlerimde ya da bu kaçık plan eğitimlerimde Türk arkadaşlarla çalışmayı hedefleyip burayı biraz daha oturttuktan ve buradaki markayı iyice oturttuktan ve insanlara gerçekten sistemli bir şekilde yardım etmeye başladıktan sonra uluslararası çalışmaya devam edeceğim. Zaten uluslararası firma eğitimlerim, kurumsal eğitimlerim devam ediyor ama birebir de böyle bir motivasyonum var. Bu arada sizin yazdıklarınıza bakayım. Kaçabiliyor bazen, kusura bakmayın. Amine, altı yüz T L verdiğimiz kiraya bir hafta içinde bin beş yüz T L'ye ulaştı. Köşeye sıkışmış, karanlıktan çıkamayacak bir yerdeymiş gibiyim. Okul aidatı ve servise zam gelmiş. Fatma, Fatma zaten storylerime çok yorum yapıyor sağ olsun. Teşekkürler Fatma. Seninle böyle paslaşıyoruz arada. Seni burada görmek her zaman güzel. Yine Amine. Tamam. İş yok, para yok. Dırırım. Bakıyorum, yeni yazan arkadaşlara bakıyorum. Artık inanmak istiyorum bir şeylere. Başka varsa nasıl hissettiğini paylaşmak isteyen. Yani bu bir terapi seansı değil tabii ama paylaşın lütfen. Ben de biraz görmek istiyorum. Bana da geri bildirim gibi geliyor. İnsan, insanların acı noktaları neler? Nerelerde, nasıl birlikte çalışabiliriz? Ben nasıl yardımcı olabilirim? Biraz onlara da bakmaya çalışıyorum bu geri bildirimleri aldıkça. Ve tabii ki sizin de paylaşmak, böyle göğsünüzden atmak istediğiniz şeyler varsa buradan yazabilirsiniz. Ama şunun hepimiz farkındayız. Yani bu bir gerçek. Ülkedeki durum iyi değil, iyiye gidecek gibi de değil. Ve işte Tuğçe'nin vesaire dediği gibi insanlar sıkışmış hissediyor. <clears throat> Ece de öneriniz ne olur demiş. Keşke ben burada bir öneri verebilsem de size. Ee, siz de hemen onu uygulayabilseniz ve hayatınız değişebilse. Ama maalesef hayat böyle değil. E, hayat şöyle. Siz sürekli kendinizin daha iyi bir versiyonunu yaratmak zorundasınız. Yapmak istediğiniz yolda emek vermek, yatırım yapmak zorundasınız. Onu yaptıkça zaten önünüzdeki yol biraz daha aydınlanacak. O yüzden tek bir öneri yok maalesef. Yani tek bir cümleye sıkıştırılmış böyle mucize çözümlere her zaman karşıyım zaten. Genelde bunları öneren insanlardan da biraz uzak durmanızı öneririm. Çünkü genelde ya kandırılırsınız günün sonunda ya da dolandırılırsınız. Ben kendi hikayemi anlatarak ve insanların donanımlarını arttırmalarına vesile olan eğitimlerimle, işte öğrencilerimle profesyonel olarak çalışarak insanların kendi yollarını çizmelerinde yol göstermeye çalışıyorum. Ama bu yol gösterenlerden biri olmaya çalışıyorum tabii ki. Yani tek, bunun tek yol göstericisi benim, her şey benden geçiyor diye bir iddiam yok. Dediğim gibi böyle bir iddiası olandan da uzak durmanızı öneririm arkadaşlar.
Bu arada arada bir kahvemi yudumlayacağım. Umarım sizler için de sakıncası yoktur. Bu yayını açarken böyle çok spesifik bir amaçla yapmadım açıkçası. Biraz sohbet edelim diye açtım. E, yine burada e, herhangi bir mucize çözüm önermeyeceğim. Yarın akşamki kaçış planı seminerimizde biraz daha detaylı kendi hikayemi anlatacağım. E, sizler neler yapabilirsiniz? Benim önerilerim neler? Biz birlikte neler yapabiliriz? Biraz bunları konuşacağız. Ama burada böyle kısaca yorumlardan e, sizlerin geri bildirimlerini almak istedim. Benim hikayemi az çok biliyorsunuzdur. Buradan baştan tekrarlatmayacağım ama İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Orta halli bir aileden geldim. Çocuk yaşımdan itibaren İngilizceye çok emek verdim. Tamamen kendi çabamla. Birkaç iyi öğretmenim örnek oldu tabii ki ama yüzde doksan dokuz kendi çabamla. Bu İngilizceyi öğrenme, sonrasında üniversitedeki Erasmus Plus gibi gençlik projelerine katılıp yurt dışındaki konferanslara gitme benim şu an yaptığım şeyi aslında başlatan unsurlar oldu. oldu. Şu an İngilizce, İngilizcem, Türkçem kadar iyi, ana dilim kadar iyi. Annem babam İngilizce bilmiyordu. Ben de herkes gibi kendim başladım. E, ama çok üst düzeye getirdim İngilizcemi. Buna çok emek verdim çünkü. Ve bu olunca zaten başka kapılar da açılmaya başladı. Artık rahatlıkla seyahat edebiliyorum. İşte neyi nasıl yapacağım biliyorum. Kaynaklara ulaşabiliyorum. Yaptığım işi uluslararası insanlara paylaşabiliyorum. Benim İngilizce konuştuğumu gören Türkler benimle çalışmak istiyor gibi gibi birçok farklı faydası oluyor benim için. Zaten şu an bu dünya vatandaşlığı kaçış planı konseptinde de anlatmaya çalıştığım o. Ben neler yaptım ve bunu insanlar nasıl yapabilir? Ama sen şöyle yap, hadi gel şöyle yap değil. Ben böyle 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 yaptım ve benim kazandığım donanımlar bunlardı. Siz de bu donanımları kazanıp kendi yolunuzu çizebilirsiniz. Üzerinden gidiyor bu konsept. Ama bu alanda ilerleyen ve sürekli kendisinin daha iyi bir versiyonunu yaratan bir insan olmaya çalışarak ve bunu şu an otuz dört yaşında, ne zaman on gün sonra otuz beş yaşına <laughs> gireceğim. Nispeten genç yaşta bunu başarıyor olan biri olarak ben bunun hayatımda faydasını çok görüyorum. Bir örnek vereceğim. Hatta bugün bunu paylaştım storylerimde. Çoğunlukla kurumsal işlerim yabancı firmalarla olduğu için onlarla çalıştığımda doğal olarak döviz kazanıyorum. Genelde dolar üzerinden gidiyor. Yani bir Taylandlı firmayla da çalışsanız dolar kazanıyorsunuz. Adamlar şey demiyor tabii ki size, şu kadar Tayland bahtı verelim demiyor. Mesela Afgan bir firmayla çalışıyorum. İşte onlar da Afgan bilmem nesi verelim demiyor. Herkes dolar veriyor uluslararası. Ve bir tane firma var, Rockyan diye. Bunu seminerimde de çok bahsediyorum. Dubai menşeli bir firma. Bir eğitim firması. İşte İstanbul'a geliyorlar. Yabancı dil konuşan, iyi konuşan bir eğitmen ararlarken beni buldular iki bin on altıda. Onlarla beş altı senedir çalışıyoruz ve benim genelde eğitimlerimde kendi işimden örnek veriyorum. Siz bu örneği kendi işinize uyarlamaya çalışın. <clears throat> Yani tavsiye vermiyorum. Ben hikayemi anlatıyorum şu an.
Ve bu firmayla çalıştığımda genelde ve bunlara en şey faturayı bunlara kesiyorum genelde uzun süredir çalıştığımız için. En düşük fiyatı bunlara kesiyorum. İşte üç yüz elli dolar, dört yüz dolar e, civarı günlüğü. Ve beş sene önce çalışırken işte dolar üç T L falandı. üç elli mi neydi? İşte üç yüz dolarlık, üç yüz elli dolarlık fatura kestiğimde bin T L kazanıyordum. Yani o zaman da iyiydi. Şimdi aynı faturayı kestiğimde beş bin T L kazanıyorum. Yani bunu anlatmamın sebebi şu. Bir, yapmak istediğiniz işi iyi yaparsanız ve gerçekten sizi motive eden bir işi, besleyen bir işi yaparsanız çok ciddi paralar da kazanabilirsiniz. Ben de kurumsalda çalışmış ve kurumsal firmadaki işimi bunun bana uymadığını düşünüp bırakan biri olup birçok yerden ya iyi para kazanıyordun neden bırakıyorsun eleştirisini duyduğum zamanlarda yaşamış biri olarak çoğumuz gibi, birçoğumuzun çünkü yapmayı sevmediği işi bırakmasının sebebi şu para, değil mi? Ama şimdi mesela o zamanki işimden daha fazla para kazanıyorum ve bunu çok severek, çok mutlu olarak yapıyorum. Ama tabii ki bu belli bir sabır, belli bir donanım, belli bir birikim gerektirdi. Bu kadar kolay değil. Hem zor değil, kolay değil aynı zamanda. Özet olarak şu an bu Türkiye'deki konjonktür kötü, kötüye gittikçe bunu uluslararası yapan biri olarak benim durumum iyiye gidiyor. Bunu şey olarak söylemiyorum tabii ki. Türkiye'deki durum beni mutlu etmiyor ve fiyatlar da artıyor aslında. Yani sen daha fazla para kazansan da fiyatlar aynı kalmadığı için çok bir şey değişmiyor. Ve ülkenin genel modunu da etkiliyor. Yani ben Amerika'da da yaşasam, Meksika'da da olsam Twitter'ı takip ediyorum. Burada akrabalarım var. Yani modumu etkiliyor tabii ki. O yüzden genel olarak işime gelmemekle birlikte şöyle bir avantajı var benim için. Bu durum beni etkileyemiyor. Çünkü ben artık o kadar donanımlı bir hale geldim ki Türkiye'deki işte dolar otuz T L de olsa ki <laughs> gidiyoruz o yollara doğru da. Ben çalıştığım firmayla işte günlüğü üç yüz, dört yüz, beş yüz dolar fatura kestiğim için beni etkilemiyor. Aksine işime geliyor. Benim de insanlara anlatmaya çalıştığım şey şu. O kadar donanımlı olun ki, bir dünya vatandaşı olun ki ülkenin konjonktüründen ayrı kalabilin, bağımsız kalabilin ve bu sizi güçlü bir insan yapsın ve aslında baktığınızda ülkenize de faydalı olmuş oluyorsunuz. Çünkü döviz kazanıp yani paranın bir kısmını burada harcayacaksınız elbet. Ben de A B D'de de yaşasam bir kısmını burada harcıyorum işte. Burada bir evim var vesaire, o şu bu. Ve cari açığın kapanmasına katkıda bulunuyorsunuz aslında. İhracat, ülkeye döviz getiriyorsunuz ve doların daha da açılmamasına katkıda bulunuyorsunuz. A B D gibi ülkelerin bu kadar güçlü olmasının sebebi de bu. İşte Apple, o şu bu, Almanya'da Mercedes, işte Güney Kore'de Samsung vesaire, bunlar cari açığı korkunç şekilde kapayan firmalar. Çünkü milyarlarca dolar ihracat yapıyorlar. Hepimiz iPhone kullanmıyor muyuz? Hepimiz Samsung kullanmıyor muyuz? Hepimiz Mercedes'e binmek istemiyor muyuz? Ama Türkiye'den böyle bir firma çıkmıyor maalesef. Yani işte Nusret çıktı, Getir çıktı. Tek tük seksen milyonluk bir ülke için çok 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 az.
Böyle daha fazla insan lazım, daha fazla marka lazım, daha fazla percin lazım, daha fazla o lazım, bu lazım. Benim aslında yapmaya çalıştığım bu. Buna böyle daha geniş bakabilirsiniz. Yani benim yaptığım şey bir, ben hep şuna bakıyorum. Yani Türkiye'de doğdum. Tabii ki bu ülkenin vatandaşıyım. Temsil ediyorum. İstesem de istemesem de ki severek temsil ediyorum. Ama Yunanistan'da da doğuyor olabilirdim. Gana'da da doğuyor olabilirdim. İşte Ermenistan'da da doğuyor olabilirdim. A B D'de doğuyor. Bu benim tercihim değil de sadece doğduğum yeri e, temsil etmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ama ben hep şeye bakıyorum, daha global bakıyorum. Yaptığım iş dünyaya nasıl katkıda bulunuyor? Çünkü insan benim için aynı. Yani oymuş, buymuş, şuymuş, şuralıymış çok önemli değil. Ne kadar öğrenmeye hazır, ne kadar iyi niyetli bu önemli. Yoksa bir Türk, bir Yunan, işte bir Azeri insan diye bakıyorum. Ama tabii ki bu ülkeden gelen biri olarak da daha insanların benimle özdeşleştirebileceğini bildiğim için yani bir A B D'liye anlattığım şey farklı. Bu kişiye Türkiye'den birine anlattığım şey daha farklı. Çünkü ben burada doğdum, büyüdüm. İşte on yedi yaşına, yirmi bir yaşına kadar Türkiye'deydim. Sonra işte Belçika'ya taşındım. Kendi şeyimde, yüksek lisansımda o şu bu. Neyse. Ve buna global, sonrasında biraz daha ulusal ya da bölgesel, kültürel de diyebiliriz. Bakıp sonrasında ben bundan neler kazanabilirim diye bakıyorum. Çünkü daha kendinizden daha büyük bir misyona hizmet ettiğinizde bu sizi motive de ediyor. Nedeniniz daha kuvvetli oluyor. Ve sonrasında para da kazanıyorsunuz, işte tanınıyorsunuz da, insanlar sizi de seviyor vesaire. Onlar zaten geliyor. Hem de böyle daha sindirilmiş bir halde geliyor. Ve yine yarınki kaçış planı seminerimde de biraz daha bundan detaylı bahsedeceğim. Benim kendi hikayem, işte sizin hikayeniz, genel ülkedeki acı noktaları ve bunları nasıl çözümler bulabiliriz. Dünya vatandaşlığındaki benim paylaştığım sırlar aslında sır değil, çok bariz şeyler ama bilene bariz, bilmeyene sır hakikaten. Ve sonrasında da birlikte neler yapabiliriz? Biraz ondan bahsedeceğiz. Özeti bu. Bu sırlarda da genelde dört şeyden bahsediyorum. Bir, nedenle başlamanın öneminden bahsediyorum. Yarın bunları açacağım. İki, kendine yapacağın yatırımın ne kadar önemli olduğundan bahsediyorum. Üç, İngilizcenin ve bizim toplumumuzun, birçok toplumun aslında ama bizim toplumumuzun da çok kanayan bir yarası olduğu için İngilizcenin öneminden bahsediyorum. Ve bana İngilizce gerçekten çok emek verdim, evet, ama çok hizmet etti. O yüzden her zaman müteşekkirim İngilizcenin hayatımda bu kadar erken olmasına. Ve bunun yaşı da yok aslında. Yani ben erken başladım ama kırk yaşında olsanız öğrenebiliyorsunuz. İş sizde bitiyor. Ve etrafınızdaki insanların kalitesi, frekansı ve enerjileri ne kadar önemli. Biraz ondan bahsedeceğiz. Bu dördü üzerinden biraz konuşacağız yarın arkadaşlar. Sorularınız varsa bu sohbeti kısa tutacağım çünkü yarın hem biraz enerjim olsun istiyorum. Kendimi tüketmek istemiyorum. Ee, uzun uzun konuşacağız zaten. Sonra birlikte çalışmak isteyen arkadaşlarla çok daha uzun konuşacağız. Ama burada böyle kısa bir nabız yoklamak istedim. Birkaç, iki haftadır da Instagram Live yapmıyordum. Geçen hafta İtalya'da bir eğitimdeydim. Eğitimler olunca da benim normalde takvimim şöyle göstereyim hatta size bir saniye. Dur bakayım. Heh. Ekranımı paylaşacağım. Bir yanlış yapmadan bunu yapmak istiyorum. Bir saniye.
Bu benim takvimim arkadaşlar. Genelde takvimim böyle. Ama bam bam bam. Eğitimlerim olduğunda genelde şöyle oluyor. O gün tamamen full eğitimle. Çünkü yüzde yüz içinde olduğum için başka bir program yapamıyorum. Geçen hafta çok yoğun olduğum için bu zaman bir sonraki haftaya iki katı iş <laughs> sarkıyor. Ama bu benim işim. Ben de işimi çok seviyorum. O yüzden bunu şikayet ediyorum sanmayın. Sadece sizlerle arkadaşlarım olarak paylaşıyorum. Dur, notlarımı geri açayım. Hı, tamam, süper. Bam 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 bam. Heh. Özet olarak bu arkadaşlar. Sorularınız varsa sorularınızı alayım ama soruları yorumlardan atmayın. Yani sorularda belli kurallarım var. <laughs> E çünkü yine dediğim gibi benim de vaktim ve enerjim kısıtlı. Bir, şu sağ alttaki soru işareti sekmesinden sorularınızı sorun lütfen. Çünkü yorumlardan fıp gidiyor. İki, işte oğlum Amerika'ya nasıl gidebilir, ben oraya nasıl gidebilirim diye sorular sormayın. Ben böyle bir hizmet vermiyorum, kimseyi alıp götürmüyorum bir yere. Buradaki benim yapmaya çalıştığım şey donanımlı olma yolunda ilerleyen, hali hazırda belli donanımları olan insanların donanımlarını arttırıp bu konudaki vizyonlarını genişletmek. Ee, orada iş sizde bitiyor. Zaten kimse sizi alıp hiçbir ülkeye götürmeyecek. Siz donanımlı değilseniz de hiçbir ülke sizi almayacak. Ya bu kadar basit. Yani belki kaçak gidip işte kebapçıda çalışmak istiyorsanız onu bilmiyorum. Ama böyle kalifiye gerçekten yapmak istediğiniz bir işi yapma konusunda yani çok iyi bir kebapçı da olabilirsiniz tabii ki. Ee, küçük görmüyorum ama gitmek için gitmek isteyen insanlarla çalışmıyorum ben. Ben kalitesi yüksek, bu konuda sürekli bunu yükseltmeyi amaçlayan donanımlı insanlarla çalışmayı tercih ediyorum. O yüzden bana işte Amerika'ya nasıl gidebilirim, burayı nasıl yapabilirim diye sorular geldiğinde otomatikman ben size eliyorum. Çünkü o kişiler benim kitlem değil. Benim kitlem dediğim gibi zaten belli belli bir kalitesi olan ve bu kalitenin üzerine koymak isteyen insanlar. Süper akıcı İngilizce konuşmasına gerek yok o kişilerin. Ama bu konuda yol almaya niyetli ve yol almaya başlamış kişiler olması önemli. O yüzden sorularınız varsa arkadaşlar genel ve yönlendirebileceğimi düşündüğünüz ve herkesin faydasına olabileceğinizi düşündüğünüz sorularınız varsa şu sağ alttaki soru baloncuğundan sorularınızı sorabilirsiniz. Yoksa da yavaş yavaş vedalaşalım. Yarın akşam görüşürüz. Meltem hoş geldin bu arada. Meltem'i de görüyorum. O da çok para enerjisi konusunda güzel çalışmalar yapan bir koç. Meltem Can Karabay Official. Takip etmenizi öneririm. İlham veren bir insan kendisi de. Zaten ben de bu işte özellikle işte son bir senedir Türk pazarında da çok sık çalıştıkça böyle kaliteli insanlar da hayatıma çok girmeye başladı. O yüzden hem Meltem, sen hem de diğer tanıdığım arkadaşlar Fatma, Ebru vesaire iyi ki varsınız. Bunun dışında dım dım dım. Biri D M'den soracağım demiş. D M'den soruya cevap vermiyorum arkadaşlar. Yine dediğim gibi ben bir danışmanlık servisi değilim. Yani genel herkesin faydasına olan sorular olursa dönebiliyorum bazen ama işte oğlum şuraya gidebilir mi, bunu nasıl yapabilirim, onlara cevap vermiyorum. Haberiniz olsun. Şimdiden söylüyorum ben. Bakıyorum.
Böyle soruları da vermiyorum. Yani şey yap, eleştiri olarak görmeyin ama yani yeni tanıyanlar bilmiyor olabilir. Sadece böyle sorulara cevap vermediğimi söylemek için söylüyorum. İşte mühendislik yapmak için hangi okulu önerirsiniz? Ben bir mühendis değilim arkadaşlar. O yüzden herhangi bir önerim yok. Yurt dışında okuyan mühendislerle konuşmanızı öneriyorum. Ya da hangi işi yapmak istiyorsanız artık. Biri tıp doktoru olarak aynı soruyu sormuş. Dediğim gibi böyle bir bilgi vermiyorum. Bam bam bam. <laughs> Tamam. Sorular dediğim gibi çok şey teknik sorular, işte İngiltere'ye nasıl taşınabilirim vesaire. Yine tekrarlıyorum, ben böyle sorulara cevap vermiyorum. Ben genelde sizin donanımlarınızı arttırmanız konusunda işte örnek veriyorum. Zaman yönetimimi de zaman yönetimimi yönet, zamanımı yönetirken daha doğrusu <laughs> İngilizceden çeviriyorum bazen, pardon. Zamanımı yönetirken hangi araçları kullanmamı önerirsiniz? Siz hangi araçları kullanıyorsunuz gibi sorulara cevap veriyorum. Ama işte benim oğlum oraya gidecek, buradan bunu yapacak, vizeye nasıl başvurur diye sorulara cevap vermiyorum. Yani herkesin faydalanabileceği sorulara cevap veriyorum. Bakıyorum tekrardan. Bum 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 bum. Okul sormadım, ülke sormuştum demiş. Cevabım aynı. The best man. Yani <laughs> bir mühendise ülkeyi sor. <laughs> Merhaba Perçin Bey. Benim ismim Perçin. Perçim değil. Ama birçok insan <laughs> o hatayı yapıyor. O yüzden problem de değil. Yani aa bana niye Perçin dedin demiyorum. İsmim çünkü şahsına münhasır bir isim biliyorum. Dım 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 dım. Teşekkürler bu arada. Koçluk almak istiyorum ama Kayseri'deyim. Ben birebir koçluk vermiyorum. E, vaktim yok. Normalde versem de zaten online yapıyorum bu arada arkadaşlar. E, ama birebir şu an koçluk veremiyorum. Umarım verdiğim, verdiğim zaman ya da vermeye hazır hissettiğim bir zaman zaten paylaşırım. Ama genelde benimle çalışmak şöyle oluyor arkadaşlar. Benim kaçış planı seminerime gelenler, isteyenler benim eğitimlerimin bir parçası olabiliyor. Çünkü kişilerin bana güvendiği gibi benim de o kişilere güvenmem gerekiyor. İşte bu emeği, bu niyeti vereceklerine, bu yatırım yapacaklarına. Onlarla zaten yolda biraz daha şekilleniyor. İşte uzun süredir çalıştığım biriyle hazır hissediyorsak koçluk yapabiliyoruz. Birebir çalışabiliyoruz. Onlar benim ekibime girebiliyor vesaire vesaire vesaire. Yani özet olarak yolda biraz daha şekilleniyor neyi nasıl yapacağımız. Teşekkür ediyorum tekrardan. Yani güzel sözler söyleyenlere. Bakıyorum tekrardan varsa başka bir soru. Bum bum bum. Evet, bu soruyu ben yanlış anlamışım. Özür diliyorum Deniz. Sonrasında çünkü düzeltmişsin şeyi. Eşim İngiltere firmasında Türkiye'den çalışıyor. E, dil konusunda ne yapabilirim diye soruyorsun. Benim YouTube'da e, dille ilgili paylaştığım çok videom var. Onlara bir bakabilirsin. Çünkü şunu yapabilirsin diye yine bir şey yok. Tek bir çözüm yok. E, ama genelde ben şunu öneriyorum. Her gün yirmi dakika, yirmi beş dakika İngilizce ile ilgili bir şeyler yapman. Bununla ilgili bir program yapman ve İngilizceyi hayatının içine sokman.
Ve şu anki araçlarla bu çok çok kolay. Yani birçok insanın yapamamasının sebebi bu disiplini yapamaması, içsel motivasyonu bulmaması. O yüzden benim önerim herkese neden İngilizce öğrenmek istiyorum deyip sizi motive eden bir neden bulun. Sonrasında da her günlük bir program yapıp yirmi yirmi beş dakika bu programda ilerleyin. O yüzden zaten işte bir profesyonelle çalışmak her zaman iyidir. Ben eskiden İngilizce dersleri veriyordum, artık vermiyorum. O yüzden kendime <laughs> yönlendirmeyeceğim ama İngilizce konusunda bir özellikle daha temeli hızlı ve hızlı ilerlemek istiyorsan bir profesyonelle çalışmanı öneririm tabii ki. Sevgili Deniz, umarım bu sorunu cevaplamıştır. Bunun dışında bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Tamam. Başka soru göremiyorum. Ya da en azından başka konuyla ilgili soru göremiyorum. Teşekkür ederim tekrardan. Böyle kısa bir sohbet yapalım istedim. Arada böyle yapıyorum. Hem kendi hikayemi yeni takip eden arkadaşlara anlatmak için. Hem ben ne yapıyorum, ne yapmıyorum, kimle yapıyorum, kimle yapmıyorum. Biraz da bunu anlatmak için bunları yapıyorum aslında. Haftada bir, iki haftada bir bunları yapacağım ama bu yaptığımız kaçış planı seminerlerine katılmanızı, yani bu kafadaysanız, bu bahsettiğim şeylere uygun olduğunuzu düşünüyorsanız katılmanızı öneririm. Yarın akşam da buradan da yazıyorum on altı Aralık, yani yarın bum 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 akşam saat sekizde arkadaşlar seminerim takriben bir buçuk saat sürüyor. Hem seminerim dışında seminerimin sonunda güzel hediyelerim de olacak bu arada. Bakıyorum on altı Aralık Perşembe akşam sekiz, evet. Kayıt linki de biyomda arkadaşlar. Instagram biyomdaki linke tıklarsanız orada zaten on altı Aralık semineri diye bir buton var. Oraya tıkıp tıklayıp oradan kayıt olabiliyorsunuz arkadaşlar. Geri kalanını orada devam ederiz. Çok teşekkür ediyorum. Son bir kontrol daha yapıyorum. Bum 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 bum. <laughs> İki tane arkadaş soru var ama umursamıyor demiş. Soruları umursuyorum arkadaşlar. Buradan daha önce söylememe rağmen hala yorumlardan soruları yazanlara cevap vermiyorum. Soru kısmındakilere, bu en baştan söylediğim gibi onlara cevap veriyorum ve oraya nasıl gidebilirim, bunu nasıl yapabilirim sorularına cevap vermiyorum. O yüzden beni dinlemediyseniz yapabileceğim bir şey yok. Dinleyen arkadaşlara gerçekten emeğiyle ve iyi niyetiyle burada olan arkadaşlara da tekrardan teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Sevgilerimle kendinize iyi bakın. Bay bay.